Bismillah nereden geldi, ne oldu? Biz en başta neyi konuşuyorduk? Ya Bismillah Müslümanların dünyasında niye bu kadar önemli? Niye bu kadar çok söylüyorlar? Arabaya biniyor Bismillah, arabadan iniyor Bismillah, misafirliğe gidiyor Bismillah, İş yerinin kapısını açıyor Bismillah, tamirata başlıyor Bismillah, kitabını açıyor Bismillah, kapatıyor. Elhamdülillah kapatıyor, yani kapatması öyle. Yani bu Bismillah Müslümanların hayatında neden bu kadar büyük önem taşıyor diye sorguladığımızda en son buraya geldik. Gerçi bahsimiz devam edecek ama onu bir dahaki derse bırakacağız. Bu Bismillah aslında kainattaki sisteme dahil olma, uygun adım yürüme. Kainat zaten Bismillah üzere yürüyor. Biz de Bismillah diyerek ona dahil oluyoruz. Böylece uyumu kazanıyoruz, uyumu sağlıyoruz, mutlu oluyoruz. Çünkü bir yerde sisteme dahil olan mutlu olur. Temelin yoksa temelin ters yola girmesi gibi bütün arabaların üzerine geldiğini sanır yani. Öyle olmamak için Bismillah söylemek, kuşanmak ve onunla yaşamak lazım.